Merhaba. Duygularımız hayatımızın her anında bizimle birlikte olan ve bizi biz yapan önemli unsurlardır. Peki duygularımızı daha iyi anlamak ve yönetmek için neler yapabiliriz? İşte bazı ipuçları. bir. Duygularını tanı. Her duygunun bir sebebi vardır. Mutluluk, üzüntü, öfke, hepsi bize bir şeyler anlatır. Öncelikle hangi duyguyu yaşadığını tanımla. Bu duygularını anlamanın ilk adımıdır. iki. Kabul et. Duygularını kabul etmek, onları yönetmenin anahtarıdır. Öfkelendiğinde ya da üzüldüğünde bu duyguların doğal olduğunu kabul et. Kendine izin ver. Hissettiğin duyguları yaşa. üç. İfade et. Duygularını ifade etmek önemlidir. Güvendiğin biriyle konuşmak, hissettiklerini paylaşmak rahatlatıcı olabilir. Yazı yazmak da duygularını dışa vurmanın bir yolu olabilir. dört. Sağlıklı başa çıkma yöntemleri kullan. Stresli anlarda derin nefes al, meditasyon yap veya egzersiz yap. Bu yöntemler duygusal dengeyi sağlamanda yardımcı olabilir. beş. Profesyonel yardım. Bazen duygularımızla başa çıkmak zor olabilir. Böyle durumlarda bir uzmandan yardım almak büyük fark yaratabilir. Terapistler duygularını anlamanda ve yönetmende sana destek olabilir. Unutma, duygular hayatımızın ayrılmaz bir parçasıdır ve onları anlamak, sağlıklı bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Kendine iyi bak ve duygularını kucakla.